Bu videomuzda standart veri tipleri, döngüler, if-elsif yapısı, case'ler, array ve enum'lardan bahsedeceğiz. Standart veri tipleri. Bool, byte, word şeklinde devam eder ve bit sayısı ile negatif veya pozitif değerleri içeren farklı değişken tipleri ekranda görüldüğü gibi mevcuttur. Unsigned long integer'a kadar olan değişken tipleri tam sayı değişkenleridir. Tam sayı değişkenlerinin fazla olmasının asıl sebebi sizin projenizdeki ihtiyaçlarınızı karşılayan optimum değişkeni belirleyip lüzumsuz şekilde hafızada fazla yer işgal etmemektir. Real ve long real ondalıklı sayılardır. String ve W string karakter içeren değişken tipleridir. Time, time of day, date, date and time zaman veri türleridir. Time ve T O D için milisaniye, date ve D T için ise saniye cinsinden belirtilir. Her biri için örnek verecek olursak ekranda görüldüğü gibidir. Örneğin double word olan değişkenimizin limiti dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beştir. Ve bunu bir artırmak istediğimizde görüldüğü gibi bize limitin dışına çıktığımız için uyarı verecektir. Tekrar eski haline alalım. Real ve long real görüldüğü gibi ondalıklı sayılar için kullanılmaktadır. Stringlerin tanımlaması ise string için tek tırnak, W string için çift tırnak içinde yazılır. Dolar işareti ASCII kodu karşılığı anlamına gelmektedir. Buradaki örnekte dolar işareti yirmi bir ünlem işaretini temsil eder. Time değişkene milisaniye yazıldığı gibi saniye, dakika ve saat olarak da girilebilir. Time of day değişkeninde ise örnekte verilen bir saat yirmi üç dakika kırk beş saniye ve altı yüz yetmiş sekiz milisaniye şeklinde yazımı ekrandaki gibidir. Date değişkeninde yıl, ay ve gün, Date and time değişkeninde yıl, ay, günün yanı sıra dakika, saniye şeklinde atama yapılır. Şimdi de döngülerden bahsedelim. For döngüsü belirli bir işlemi istenen miktarda döngü içerisinde yapılmasını sağlar ve aritmetik işlemlerde kullanımı yaygındır. Bunu bir örnek ile anlatmak gerekir ise i sayıcı ve i değer adında iki adet integer değişken ekleyelim. İ değer değişkeninin başlangıç değeri bir olsun ve ekrandaki kodu yazalım.
Burada i sayıcı sayısı her döngüde birer artacak ve beşten sonra döngüden çıkacak. Her döngüde i değer sayısı iki ile çarpılır. Yani bu örnekte i değer sayısı ilk başta bir olduğu için birinci adımda bir çarpı ikiden iki, ikinci adımda iki çarpı ikiden dört, üçüncü adımda dört çarpı ikiden sekiz, dördüncü adımda sekiz çarpı ikiden on altı ve son adımda on altı çarpı ikiden otuz iki sonucu bulunmuş olur. Bu da iki üzeri beşe eşit olmuş olur. Sürekli olarak for döngüsüne girmemesi için if koşulu ekleyelim. If konusuna birazdan daha detaylı değineceğiz. Ve test etmek için run'a alalım. Görüldüğü gibi sayıcı altı olduğunda if sayesinde döngüden çıktı ve i değer değişkenin son değeri otuz iki olarak okunmaktadır. Offline olalım. Şimdi de while döngüsüne değinelim. While döngüsü karşılaştırmanın sonucu true ise döngüyü sürdürür. False ise döngüden çıkacak şekilde çalışmaktadır. Eğer döngüden çıkabilmek için gerekli şart sağlanmazsa sonsuz döngüde kalarak P L C'nizin arızaya geçmesine sebebiyet verebilir. Ekrandaki kodumuzu yazalım. Burada i sayıcı değeri beş olana kadar i değer sayısı iki ile çarpılır ve her adımda i sayıcı bir artırılır. Son olarak i sayıcı değeri beşe ulaştıktan sonra while döngüsünden çıkar. Bu örnekte for döngüsünde olduğu gibi beş kez çarpma işlemi uygulanarak iki üzeri beşten otuz iki sonucu elde edilir. Programı run'a alıp görelim. İ değer sayısı otuz iki olarak gözlenmektedir. Tekrar offline olalım ve if else if yapısından bahsedelim. If komutu bir koşulu kontrol etmek ve bu koşula bağlı olarak komutları yürütmek için kullanılır. Else if ise bir önceki koşul sağlanmıyorsa kendi koşulunu sağlayıp sağlamadığını kontrol ederek sağlıyorsa kendi içindeki komutları yürütür, sağlamıyorsa bir sonraki else if'e yönlendirir. Hiçbir koşul sağlanmıyor ise else altında uygulanan komutlar yürütülür. Örnek olarak integer tipinde bir itemp, bool tipinde xHeatingOn ve xopenWindow değişkenlerini ekleyelim ve ekrandaki kodu yazalım.
Ve run'a alalım. İtemp değerini on yediden küçük olan on dört olarak ayarlayalım. Xheating on değişkeni true oldu. yirmi beşten büyük olan otuz değerini girelim. X open window true oldu. on yedi ile yirmi beş arasında bir değer girdiğimizde ise örneğin yirmi, else kısmına geçerek iki değişken de false olmuş olur. Bir sonraki konumuz ise case yapısı. If yapısına benzer bir yapıdadır. Case yapısı genellikle değişkenin farklı durumları için işlemler yapmasını sağlar. Ekrandaki kodlarımızı silelim ve örnek olarak ivar ve iCondition isimlerinde integer tipinde iki değişken ekleyip ekrandaki kodu yazalım. Programı run'a alıp görelim. iCondition değişkenini sırasıyla ekrandaki gibi farklı değerler vererek hangi case'e girdiğini ve ivar değerinin nasıl değiştiğini gözlemleyelim. Logout olalım. Ayrıca belirli bir prosesi sırayla yapmak isterseniz, örneğin birinci adım tamamlandıktan sonra ikinci adıma, sonra üçüncü adıma, dört, beş, altıncı adıma git şeklinde bir yapı oluşturmak için de bu yapıyı kullanabilirsiniz. Bunun için koşul değişkenini bulunduğunuz case içerisinde değiştirerek yönlendirmek istediğiniz case'e gönderebilirsiniz. Örneğin ivar değişkenimizin adını ivar bir, iki, üç ve dört olanları da ekleyip ekrandaki kodu yazalım. Burada her case'in içinde iCondition değerini değiştirerek bir sonraki case içerisine yönlendirmiş olduk. Programı run'a alıp gözlemleyelim.
İcondition değerini bir olarak girdikten sonra her case içerisinde değiştirerek bir sonraki case'e yönlendirip ivar değişkenlerine değer atamalarını yapmış oluyoruz. Görüldüğü gibi yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüz değerleri atanmıştır. Ve iCondition değişkenine son case'de dört ataması yapıldığı için son değeri dört olmuştur. Offline olalım ve array yapısından bahsedelim. Array'ler yani diziler aynı veri türündeki değişkenlerin aynı isim altında tanımlanması şeklinde ifade edilebilir. Codesys sabit veya değişken uzunlukta bir ve çok boyutlu dizileri destekler. Tek boyutlu ve on adet integer tipinde bir array oluşturmak için ekranda görüldüğü şekilde tanımlama yapılır. Eğer bu değişkenlere başlangıç değeri atanmak istenirse köşeli parantez içerisinde ekranda görüldüğü gibi virgüllerle ayrılarak atamalar yapılmış olur. Dizinin kaçıncı elemanına erişilmek isteniyorsa A I variables x şeklinde ulaşılır. Buradaki x sıfır ile dokuz arasındaki tanımlamış olduğumuz kısımdır. sıfır birinci değişken, dokuz da onuncu değişken olmuş olur. Örnek olarak değişkenimizin sıfırıncı elemanı sıfır, beşinci elemanı elli, dokuzuncu elemanı ise doksandır. Dizi elemanlarını kod kısmına ekleyelim. Tanımlamış olduğumuz sayısal değerlerini de yanlarını yorum olarak not alalım. İki boyutlu array için tanımlama ekranda görüldüğü şekilde oluşturulur. Başlangıç değerini atamak için yine benzer şekilde köşeli parantez kullanılarak ataması yapılır. Bunu bir matris olarak düşünürsek, ilk satır on ve yirmi, ikinci satır otuz ve kırktan oluşur. Dizi elemanına erişmek için örneğin yirmi değeri için bir virgül dört, otuz değeri için iki virgül üç şeklinde ulaşılır. üç boyutlu dizilerde ise yine benzer şekilde tanımlama şu şekilde yapılır. Değerlere erişmek için dizi elemanını kod kısmına sırasıyla ekrandaki gibi yazalım. Programı run'a alıp gözlemleyelim.
Görüldüğü gibi diziler aynı isimdeki değişkenin belirli olan konumlardaki, yani dizide bulunduğu adreslerdeki aynı tipten değişkene ulaşmak için kullanılır ve gereksiz yere fazladan değişken oluşturmaya ihtiyaç kalmaz. Son olarak programdan çıkmak için offline olalım. Bu videomuzdaki son değineceğimiz konu enum konusu. Enum, enumeration'ın kısaltmasıdır ve Türkçe'ye numaralandırma olarak çevrilebilir. Değişkenlerin alabileceği değerlerin sabit olduğu durumlarda veya programı daha okunabilir hale getirmek için kullanılır. Programda birçok değişkene tek tek sayısal değer vermek yerine enum kullanılabilir. Özet olarak enum yapısı sayıları anlamlı şekilde isimlendirerek kullanabilmeye izin verir. Enum oluşturmak için program için oluşturduğumuz klasöre Add Object, Data Unit Type ve Enum Variables isminde Type altında Enumeration seçilir. Gri olan kodları silelim ve ekrandaki değişkenlerin atamasını yapalım. Ve ana program bloğumuza geri dönelim. Örneğin ana programımıza case'lerden oluşan basit bir hesap makinesi kodu yazalım. Bunun için integer tipinde iCalculator ve iTotal isimlerinde iki değişken atayalım ve ekrandaki kodu yazalım. Programımızı run'a alıp test edelim. Değer bir ve değer iki değişkenlerimize enum içerisinde yirmi beş ve beş değerlerini atamıştık. Burada iCalculator değişkenini on, yirmi, otuz, kırk yazarak sırasıyla toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yaptırmış olacağız. İTotal değerini bu case durumlarına göre inceleyelim. Görüldüğü gibi her enum değeri ile case'lerde geçiş yaptık. Fakat buradaki önemli olan nokta programların çok karmaşık ve kodların çok fazla olduğu durumlarda okunabilirliği ve değişken değerlerinin kolayca değiştirilebilir olmasının sağlanmasıdır. Bir sonraki videomuzda işlem operatörlerinden bahsedeceğiz.